Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte kaykay kaymayı öğreneceğiz. Yanımızda Türkiye'nin ilk profesyonel kaykaycısı değil mi?
Evet.
Doğru olur mu? Tuncay Koçal var. Abi hoş, biz hoş geldik. Hoş, hoş bulduk.
<laughs> Ee, hoş geldiniz.
Bize bugün bunu öğreteceksin. Sen kaç senedir yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir anlat istiyorsan kendin.
Şöyle, ben otuz yıldır kaykay yapıyorum. Ee, yaş otuz dört, dört yaşından beri.
Yaş kaç? Vay.
Dört yaşından beri, vay be.
Aynen, bir fiil sevdiğim bu e, aletle uğraşıyorum. Şu anda X-Fortune Skate Shop adında bir kaykay mağazamız var. Yaklaşık on beş on altı tane dünya markasını getirip bütün Türkiye'ye dağıtıyoruz. Ee, bunun yanında bir de Ala Skateboards diye yerli kaykay markası çıkardık.
Bu.
Hemen elinizdeki gibi.
Yerli kaykay.
Ya, şöyle aynen e, yerli profesyonel kaykay markası çıkardık.
Asın bayrakları ya. <laughs>
Bu dünyanın en kaliteli fabrikasında yapılan e, özel bir kaykay.
Süper. Vay. Gurur duyduk o zaman biz de.
Vallahi.
İçinde yüzde yüz kaykaycıların emeği var, yüzde yüz kaykaycı kökenli sanatçıların emeği var. E, tamamen de destekle yürüyen e, bir markamız.
Bize desteklemiş olalım o zaman buradan da.
Aynen öyle, çok sağ olun.
O zaman başlayalım mı abi? Ba- ba- Süper.
E, bence geçelim. Biraz böyle bir mantığını anlatayım ben size.
Bu arada e, tüm linkleri, Tuncay Hoca ile ilgili tüm linkleri de aşağıda bulabilirsiniz. Ayrıca ders de veriyorsunuz.
Tabii özel ders de veriyoruz.
Özel ders de veriyor. E, bunun da bilgisini verelim. Linkler de aşağıda. Hazırsak başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam.
Ee, şimdi dünyanın en eğlenceli aletiyle e, nasıl süreceğinizi göstereceğim. Kaykaya önce ilk çıkarken e, kaykayın öndeki dört vidadan arkadaki iki tanesine basıyoruz. Yani ön vidaları görecek şekilde düz bir şekilde ayaklarımızı basıyoruz.
Tamam.
Ve bütün ağırlığımızı sol ayağımızın, sizde de sağ ayağınızın, yani kaykayın üstünde olduğu yere almanız lazım ağırlığınızı ve diğer ayağınız boşta kalacak şekilde havada dursun.
Tamam. Oldu be.
Aynen, bütün ağırlığınızı verirseniz kolay kolay bir şey olmaz. Eller açık oluyor. Sol, sol ayağınızın üstündeyken boşta olan ayağınızı diğer ayağın yanına getirip güç alıp hemen yanından ileriye doğru ittiriyorsunuz kendinizi.
Tamam.
Hafif bir seyir alacaksınız. Seyir aldıktan sonra da direkt boşta kalan ayağınızı en arkadaki kuyruk kısmına basıyor olacaksınız.
Koyacağız.
Aynen. Ben de şöyle göstereyim. Kaykayın üstündeyiz, ayağımızı koyduk. İttirdikten sonra direkt kuyruk kısmına basıp ön ayağınızı düzeltiyorsunuz. Bravo. Bravo, çok iyi. Çok iyi.
Dedi düştü.
Düzelttik, çok iyi. Yardım edeyim istersen. Ufak bir destek alabilirsin omzundan.
Şimdi yanına koydum.
İttir. İttirdikten sonra en arkaya.
Yapar mı sence?
Aynen. Düzeltiyoruz ön ayağımızı. Çok iyi.
Yaptı be.
İşte bu.
Öğretmeni iyi be.
İşte bu. Dizler kırık.
Helal olsun be.
El, ellerle gittiğimiz yönü gösteriyoruz.
Gösteriyoruz.
Aynen.
Ama öğretmeni iyi vallahi bak. Bak, mükemmel ya. Ha?
Şu hareket de var.
Aynen, bakın dönüşlerde.
Seyirden sonra şöyle bir şey var. Seyir halinde tabii ki biz teknik olarak cruise diyoruz. Cruise halindeyken ittirdiniz ya, parmak uçlarınıza basarsanız kaykay sağa doğru gitmeye başlar. Yani parmak ucunuzun baktığı yöne doğru gitmeye başlar.
Ha. Anladın?
Topuklarınıza basarsanız terse doğru gidecek.
Ha.
Şimdi tek tek yapalım. Bastık. Parmak ucuna bas. Parmak ucu. Dizleri kırıyoruz, eller açık. Aynen. Ayaklarını sağa sol yaptığın için çok güzel bir slalom oldu mesela.
Anladım.
Bravo.
Bak arkaya, öne.
Bırak hocayı ya. Kendi kendine yap oğlum.
Düzeltiyoruz ayağımızı.
Fırat sen neler yaptın bugüne kadar ya?
Aç ayakları biraz daha. Biraz daha aç. Biraz daha aç. Arkaya döne vermiyoruz. Şimdi gittiğimiz yöne bakıyoruz. Parmak ucu yapalım. Komple parmak ucu. Komple komple hiç bozma. Görüyor musunuz dönüşü?
Tay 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 tay.
Etrafından dönelim. Bravo. Ayaklar açık, ayaklar açık. Arkaya. Hop. Şimdi neden kaçtı kaykay altımızdan?
Hala kaçıyor.
Gitti.
Kaykay gel buraya.
Ben de kaykaya takıldım lan.
Kaykayı yakalayın aynen.
Ha gitti.
Gördün mü hareketi? Hareketi gördün mü?
Ayağından neden kaçtı?
Yok yok hiç hiçbir şey görmedik. Siz gördünüz mü?
<laughs> Kimse bir
Yok görmedik. Ne yaptın sen?
Şu yap bak şunu.
şey görmedi.
Yok.
Şunu yap. Şu, hocam.
Aa yine görmedim.
E, dersi...
Kanka en temiz ve güvenlik. En temiz güvenlikli hareket.
Gördük.
Ya bir şey söyleyeceğim. O değil de kaykay selam vardı ya. Onu asıl onu onunla
Aa tabii.
Evet onu gördük.
başlayacaktık ya.
Arkadaşların hepsi böyle bir garip selamlaşıyor.
Nasıl? Kay
Şimdi bu selam çok e, nasıl diyeyim, bütün dünyada geçerli olan bir selam.
International.
International, beğenilen bir şey. E, nerede bir kaykaycıyı görseniz direkt yapacağınız hareket. Önce çakıyoruz, sonra yumruk yapıp punch.
Sonra ha.
Vay cool. Şu.
Direkt böyle.
E, iyiymiş.
Ne haber abi? Hoş geldin abi.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor abi?
Ama çok vurmuyoruz değil mi böyle şey gibi, hayvan gibi
Abi de abi.
Tabii canım.
vurmuyoruz.
Güç.
Ya.
Ya yumuşak bu olay bu. İyi bir hareket yaptığınızda da bunu yapabilirsiniz.
Hı hı. Ha.
E, selamlaşmak için yapabilirsiniz.
Tamam.
Vedalaşmak için yapabilirsiniz.
Bu bizde. Parkura gidelim mi o zaman?
Parkura şöyle bir tur atalım isterseniz.
Tamam, tamam, okey.
Hadi o
Tek tek.
Daha hazır değiliz demek istemedim de.
zaman başlayalım.
Aynen.
<laughs> Biz gidelim mi o zaman?
Evet, şimdi ileri doğru yavaşça hareket edelim.
Siz gelin ben geliyorum.
Acele etmeye gerek yok. Tamam, dikkatli gel. Gayet iyi.
Ben durdum. Gayet oluyor. Bir daha hız alayım. Şöyle.
Tekrar hız almak için de aynı şekilde arka ayağımızı indirip yanına getirip yanından tekrar yapıyoruz. Gayet iyi. Bravo. Hop. Eller açık, elleri unutmuyoruz. Eller her zaman açık. Eller açık ve gittiğimiz yönü gösteriyor.
Ha! Ha koçum be.
Bak ayakların çok yakın kaldı. O yüzden çok e, tehlikeli oldu. Farkındaysan kaçıyormuş gibi.
Evet. O zaman iyiyiz ya. Hani fena değiliz değil mi? İlk gün için yani.
Bence kayarı var. <laughs>
Hadi o zaman rampaya gidelim mi?
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bir rampayı deneyelim.
Bana uyar. Haydi rampa. Gittiğimiz yöne bakacağız. Elimizle gösteriyoruz. Eller açık, eller açık. Rahatız. Biraz dizlerini kırdın. Bir sopa yutmuşsun gibi düşün.
Hı.
Açıya doğru kendini bırakacaksın.
Tamam.
Ne öne ne de arkaya.
Tamam.
Parmak uçları biraz.
Düşer diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Evet. Çıkıyoruz rampadan. Ve iniyoruz.
Dizler kırık.
Alper tam bir ahtapot.
Ee, sağ sol topuk veya parmak ucu yaparken ya topuk yap ya parmak ucu.
He, ikisini birden ya anladım, evet.
İkisini böyle yaptıkça dengeni bozuyorsun. Hazır mıyız?
Sonra da bırak abi.
Ben hazırım.
Bir şey diyeceğim. İstiyorsanız şimdiden vedalaşın.
Ya görüşürüz ya.
Bir sonraki planda olmayabilir.
Ne videolar çektik birlikte.
<laughs>
Yok mu bir şey çekmedik ya.
Güzel günlerdi bence.
Daha altı aydır buradasın.
Haydi o zaman konsantreyiz. Çok biraz hızlandıracağım. Hiç şey yapma, panik yapma.
Tamam. Hiç sıkıntı yok, tamam.
Rampanın üstüne çıkıyoruz. Haydi.
Sıkıntı yok dedik ama.
Aynen.
Ha.
Bırak gitsin kendi kendine Tuncay abi.
Bu. Şimdi biraz ayarlayalım kendimizi.
Buradan mı devam mı edeceğiz?
Devam edeceğiz. Ee, şöyle dizleri kır.
Son videosu.
Şöyle.
Sadece açıya bırak, arkaya verme kendini.
Tamam.
Ha?
Ben
Düşmek yok.
Tamam.
bence kendi de çıkabilir Alper'in.
Dümdüz iniyoruz, dümdüz.
Bak bak Alper'de
Dümdüz. Evet, bravo.
Çıkar çıkar.
Alper'de o potansiyeli görüyorum.
Bravo.
Çıkıyor muyuz?
Hop çıktık, hop indik.
Hop indik.
Budur.
E çözdük.
Bence
Çözdük. Çöz, yani çözüyoruz.
inerken dikkat. Aynen, bravo. Bence gayet iyiydi.
Bence gayet iyiydi.
Ben bir şey söyleyeyim mi Alper? Sen tek de yaparsın bunu.
Bir saniye.
Tek de yaparsın Alper.
Bravo. Bence Fırat denesin.
Bence bu sefer ben vedalaşayım sizle.
Vinç getirelim mi?
<laughs>
<laughs> Vinç getirelim mi?
Baya komiksiniz hocam.
ee, ağır bir durum var.
Evet evet.
<laughs> Şimdi gidiyoruz hep beraber.
Hadi. <laughs>
Kontrollü, dümdüz.
Allah!
Çıktık. İniyoruz, dümdüz iniyoruz, dümdüz.
Allah!
Bravo. Arkaya verme, öne verme.
Diğer tarafa bak.
Aynen dümdüz.
Oraya bak, oraya bak.
Bravo, çok iyiydi.
Lan nereye bakayım?
Üç kişi.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Oraya çıkarmayalım.
Çıkamayalım mı? Tamam.
Çıkarmayalım. Tek, tekrar bir düz.
Bir daha yapalım mı?
Aynen hep beraber.
Daha hızlı gidelim bu sefer hocam.
Bence çıkalım.
Hayır hayır hayır.
Direkt çıkalım.
Hayır. Melih!
Hadi çıkıyoruz yukarı. Hadi çıkıyoruz.
Lan!
Aslında bu.
Oba!
Ne oldu işte bak. Dur dur dur. İndirelim mi hocam?
Ee, inme kısmında emin değilim.
Yaparız yaparız hocam.
Hocam
Yapar mıyız?
Yaparız.
bırakalım insin.
Buradan mı?
Yaparız hocam.
Lan!
Ters olacak.
Ters olur fark etmez.
Oğlum tutun lan tutun. Bir şey yok.
Haydi o zaman. Dümdüz dümdüz. Hiçbir şey yok. Bravo. İşte bu.
Ben kendim düşüyordum. Bak.
Nasıl?
<laughs>
Cennette gibi hissediyor.
Nasıldı?
Sanırım bir iki damla gitti herhalde.
Süratten anlıyoruz nasıl oldu.
<laughs>
<laughs> Parkur yaptın mı yaptın.
Aynen. Ne yapıyorduk? Önce arka ayağımızı indiriyorduk.
Evet.
Onu unuttuk.
Şuur gitti hocam, özür dilerim.
<laughs> Hissiyat nasıl ama oraya çıkıp inmek?
Yani çok güzel dediği gibi ama hani kastım kendimi yani. Kendimi sıktım biraz yani o sopa yutma.
Tabii o...
Ama Melih'ten daha başarılı olduğumu düşünüyorum yani. Melih seni de göreceğiz.
Evet.
Bakalım göreceğiz.
Göreceğiz abi.
Hadi Melih bir de sen yap bakalım.
Ve çıkıp iniyoruz dümdüz.
Hadi Melih sağ bacak.
Bravo. Aynı şekilde iniyoruz. Çok iyi. Bu. Bu.
Oldu.
Bravo, yönümüzü de verdik. Bravo. Aynı şekilde arkaya vermiyoruz. Hadi biraz daha hızlı. Bravo. Kastık düz. Düz, hiç verme arka yöne. Bravo.
Bırak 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 beni ya. Bırakma.
Ne oldu?
Bravo, gayet iyi.
<laughs>
Şimdi en yukarı çıkalım. Hop çıktık. Hop dümdüz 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 dümdüz.
Hop.
Hop. Aynen. Bravo.
Lay. <laughs> Tek başıma olsaydım ne olacakları gördük değil mi? Fışt diye bir ses çıktı.
Ee, bu yüzden varım. Bu yüzden varım.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Allah düşüyordum.
Aman aman abi.
Daha bak kayak yok, kay kay yok.
Kaykaysız daha şey dengesiz duruyor.
Ben tek başıma denemek istiyorum. Şuradan tek başıma çıkmak
Al al
Bir dakika.
istiyorum.
al orada.
Hocam izin veriyor musun ya? Ben izin
Ee,
Deneyelim.
vermiyorum da.
bilmiyorum. Verelim mi?
Hah.
Verelim verelim.
Veririz, verir,
Verelim.
Tamam.
verir.
Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Ah be!
Aynen. Şimdi dümdüz ineceksin.
Oldu. Oldu oldu oldu.
Hadi in in.
İn hadi in.
Ayakları aç, aç abi, aç abi.
İn sayarız onu da.
Tamam.
Üstüne çık aç, ben seni hızlandıracağım.
Yok sen, sen şey yapma dur.
Tamam, tamam.
Saçma.
Öyle dedi çünkü şimdi.
Tamam. Sen paralel tut, dümdüz bir şekilde in, hiç korkma. Bravo.
Vallahi yaptı.
Bravo.
Helal olsun.
Baba şimdi düşecek.
Dur o erken. <laughs>
Olsun ama bir şeyler yap.
Ben de yapabilir miyim?
Çok yavaşsın.
Wow, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Okey, okey.
Çok yavaşsın ya.
Çok iyiydi. Bence çok iyiydi.
Ama iyiydi evet.
Gibi bir şeyler.
Fırat sen de dene ya.
Teşekkür. Hadi tek başına dene be.
Bak.
Ver abi.
Al.
Heh.
İstersen kayıttan çıkalım.
Heh.
Selfie'mi de kendim çekerim.
Bak bir de kendisini çekiyor.
Emin misin hocam?
Aman tanrım.
Bari kayarak in.
Fırat.
Altına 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 altına.
Ha o okey. O bizde o bizde mevcut hocam. Oğlum bu da bayağı
İşte bu.
<laughs>
hızlı. O bu da bayağı hızlı.
Evet.
Fırat bayağı kaykayla çıktım ve indim. Helal olsun.
Abi evet. Bir de bir şey söyleyeceğim abi. Bu bugün aslında ne yapılmaması gerektiğini biz gösterdik. Sen nasıl yapılacağını bir göstersene bize ya. Olur mu?
Evet ya.
Olur, ben bir...
Ha?
Evet hocam ya, biraz senden izleyelim ya.
Harbiden.
Tamam, ben bir ufak tur atayım o zaman sizin için.
Hadi bakalım.
Tamam at abi. Arkadaşlar bir videodan sonuna geldik. Bugün kaykay öğrendik. Kaykay kaymayı bence yani başlangıcı öğrendik değil mi?
Tabii evet. Ben size şimdi baş temel hareketlerden biri olan o ittirmeler, dönüşler, onları gösterdim. Ee, umarım siz de keyif aldınız.
Biz çok keyif
Çok keyif aldık
Çok keyifli.
aldık.
Tuncay abi.
Pratikte zaten daha da pratik yaptıkça daha da gelişir sanırım.
Gelişir.
Evet evet inşallah.
<laughs> Bu arada arkadaşlar e, Tuncay abiyle alakalı linkleri aşağıda bulabilirsiniz. E, e, bir videodan sonuna geldik.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.